Şeyhini değiştiriyorsun. Dikkat edelim, burası çok önemli. Siyasetin takıldığı, siyasete takılanların takıldığı, dinini, imanını kaybettiği noktaya geldik. İnsanlar dininden, imanından oluyor. Niçin? Şeyhini değiştirebiliyor. Ahmet Efendi'den Mehmet Efendi'ye şeyhini değiştirebiliyor musun? Değiştirebilirim. Değiştiriyor. Falan alimin talebesiydin. Filan alimin talebesi olabilir misin onu? Olabiliyor. Peki Kadiri'din, Nakşi oluyor. Tarikatı değiştiriyorsun. Şeyhi değiştiriyorsun. Değiştirebiliyorsun. Alimi değiştir, başka alimin talebesi oluyorsun. Peki bunun üstünde daha bir makam var. Nedir? Mezhep. Şafii, Hanefi, Maliki. Mezhebini değiştirebiliyor, değiştiriyorum. Ama partimi değiştiremem. O zaman senin partin sınıflandırma yapıyor. Senin partin alimler, ders okuduğun alimi değiştirebiliyorsun. Onu değiştiremiyorsun çünkü parti daha önemli alimden. Peki şeyhini değiştirebiliyorsun, partini değiştiremiyorsun. Tarikatı değiştiriyorsun. Nakşiyken Kadiri olabiliyor. Kadiriyken Nakşi olabiliyorsun. Rufa. Senin partin tarikattan da üstün, kıymetli. Evet. Daha ne kaldı? Sen mezhebini değişebiliyorsun, partini değişemiyorsun. Senin partin mezhebinden de üstün, kıymetli, hocandan, şeyhinden, tarikatından, mezhebinden kıymetli bir şey var, o da dindir. O halde senin dinin partin. Sen din olarak İslam değil, Kur'an değil, şeriat değil, Allah ve Resulünün yolu değil. O halde senin hocan yok, şeyhin yok, tarikatın yok, mezhebin yok, dinin yok. Neyin var? Partin var. Rabbimiz buyuruyor Estağfirullah. Eferayte men ittehaze ilahehu hevahu. Habibim, sen hevasını ilah edinenleri görmedin mi? Nefsini, hevasını ilah edinmiş. Partisini ilah edinmiş. Biz bugün dinimizin, imanımızın, inancımızın, vatanımızın, memleketimizin salahiyetini, faydasını burada görürüz, Ahmet'e veririz, yarın Mehmet'e veririz. Ki öyle biz Müslümanlar olarak dün falan efendiye veriyorduk, bugün filana veriyoruz. Yarın da o birine veririz. Bizim şahıs saplantımız yoktur. Şahıslara takılmamışız. Bizim bu siyasette kriterimiz dinimiz, imanımız, kitabımız, Allah'ımızı kim seviyor, kim destekliyor veya kim ona zarar vermiyorsa onu destekle.